Bağırsak deyince sadece sindirimi mi düşünüyorsun? O zaman büyük resmi kaçırıyorsun. Çünkü şu an vücudunda, senin hücrelerinden 10 kat fazla mikroorganizma yaşıyor. Ve bunlar sadece yediklerini değil, seni yönetiyor olabilir. Mikrobiyota nedir? Mikrobiyota, vücudunda yaşayan trilyonlarca bakteri, virüs, mantar ve diğer mikrocanlılardan oluşur. En yoğun olarak bağırsaklarda yaşarlar. Ve bu koloni, sindirimden bağışıklığa, ruh halinden hafızaya kadar her şeye karışıyor. İkinci beyin neden deniyor? Bilim insanları artık bağırsaklara ikinci beyin diyor. Çünkü bağırsak ve beyin arasında çift yönlü bir iletişim hattı var. Vagus siniri adındaki bu bağlantı sayesinde bağırsak beyne sinyal gönderiyor. Ve serotonin, yani mutluluk hormonunun %90'ı bağırsaklarda üretiliyor.